İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz. Bugün Göztepe Kadıköy'de bulunan Aytunç İnşaat'ın konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın yönetim kurulu başkanı Remzi Simit var. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Nasılsınız öncelikle?
Sağ olun, çok teşekkür ederim sizler.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz sizlere bizleri burada konuk ettiğiniz için.
Sağ olun.
Şimdi öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Aytunç İnşaat ne zaman sektöre girdi, bugünlere nasıl geldi?
Aytunç İnşaat Şile'de inşaat sektörüne girmiş olup Ümraniye, Çınarcık, Göztepe, Maltepe, Ataşehir bölgelerinde inşaat sektöründe birçok binalar yapan bir firmadır. Ve sektöründe de düzgün, kaliteli, şık binalar oluşturan bir firmadır. Şu anda da birçok yerde projelerimiz devam etmektedir. Bunların çalışmalarını ekip olarak sürdürüyoruz biz.
Evet, şimdi projeleri değinmişken hemen izleyicilerimize aktaralım. Nerede bu projeler, neler yapıyoruz? Bu projelerin içerisindeki binalar tabii ki şu an bitmiş durumda mı? Satışını gerçekleştiriyor muyuz? Bu konuda neler söylersiniz?
Şu anda bitmiş olan Ataşehir'de 2-3 tane binamız var. Bazı dairelerimiz orada satışta. Maltepe'de şu anda son aşamalarını yapmış olduğumuz yine bir binamız var. Aynı zamanda Ataşehir bölgesinde 84 daireli bir işte kapalı garajlı, güvenlikli, havuzlu bir site projemiz var. Onun projelerinin belediyeden onaylanmasını bekliyoruz şu anda. Aynı zamanda Örnek Mahallesi'nde yine 52 daireli bir projemiz var. Çok yakın sürede onun hafriyatları alınacak ve bunlar toplumumuzun satışına, hizmetine sunacağız. Projelerimizin bitme süresi de en fazla iskanlığıyla beraber 2 yıl içerisinde bitecektir.
Evet, peki bu proje kapsamındaki binalarınıza sahip olmak isteyenlerin ayrıcalıkları neler olacak acaba?
Ayrıcalıkları kendilerine ödeme kolaylığında çok büyük faydalarımız var. Aynı zamanda dairelerimizin bağımsız bölümlerinin hiçbir sorunsuz, 5 yıl garantili, herhangi bir eksiklerinde 5 yıl içerisinde her an bize ulaşabilecekleri bu tür yardımlarımız olan bir firma olarak satışlarımızı hızlı şekilde onlara sunup sonuçlarımızı almaya çalışıyoruz.
İnşaat sektöründe sizler gibi çalışan firmalardan çok kısa farkınızı alacağım. Neden Aytunç İnşaat efendim? Neden siz yani?
Bizler bu işin çekirdeğinden geldiğimiz için inşaat sektöründe gerçekten bilgili, Ve tecrübeliyiz. Aynı zamanda ben Rusya'da da görev yaptım. Ve inşaat sektöründe gerçekten her metrekareyi şu andaki İstanbul'un toprak sıkıntısı olan bölgelerinde her metrekareyi çok iyi değerlendiren, kullanımları, proje kullanımlarında inşaat tabirinde ölü alan dediğimiz alanları bırakmayıp en derin, en güzel şekilde arsalarını en güzel şekilde değerlendirme fırsatı yaratıyoruz. Hem arsa sahiplerine hem kullanıcılara. Ondan dolayı Aytunç İnşaat'ın farkı bir proje üzerinde her şeyi teferruatına kadar çalışıp gerek mimari mühendislik ekibimizle gerek uygulama ekibimizle bizim farkımız bu tür noktaları imarın vermiş olduğu, yönetmeliğin vermiş olduğu her şeyi çok iyi kullanıyoruz. Ve aynı zamanda da dürüstlüğümüz, aynı zamanda da vermiş olduğumuz taahhütlerin vermiş olduğumuz süre içerisinde yerine getirilmesidir. Geçmiş projelerimizde de öyle oldu. Şimdiki de öyle, bundan sonrakiler de öyle olacak. Bütün hedefimiz budur. Düzgün çalışmak, kaliteli binalar yapmak, oturan insanların bize her zaman için mutlu bir şekilde bakmaları. Biz insanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Para ikinci hedefimiz oluyor.
Zaten doğru hizmet verince arkasından tabii ki para da geliyor.
Gelir. Mutlaka geliyor.
Evet, sizin farkınız doğru yaşam alanlarını doğru yerlere inşa etmek diyebiliriz.
Ya inşa etmek.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve tabii ki Aytunç İnşaat'ta çalışmak isteyenlere vermek istediğiniz son mesaj nedir?
Evet. Son olarak şunu söylemek istiyoruz. Firma olarak söylediğim gibi her zaman bizleri tercih edebilirler. Yapmış olduğumuz projelerden gelip faydalanabilirler. Bizim ekibimizle birlikte bizim doğru anlayışımızla bizim yanımızda da çalışmak isteyenleri bekleriz.
Peki size çok teşekkür ediyorum Remzi Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Göztepe Kadıköy'de bulunan Aytunç İnşaat'tan seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez diyorum.